Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bahçeye indireceğim şeyleri göstereceğim. Keyif yapacağız. Hani bazı YouTuber'lar yapar ya. Mesela balkonda kalırlar, bir daha hiç çıkmazlar. Biz de keyif derken hep orada davranıyor, hep orada kalacağız. Şimdi miniş götüreceğim, olmazsa olmazım. Bu minişlerimi götürmeye karar verdim. bir, iki, üç, dört, beş tane miniş. Eşya olarak bunları götüreceğim. Hemen onları bir cüzdanıma koyayım. Aa, içine bir şey kalmış. Çıkarayım. Hı. Koyalım minişlerimi. Sığar inşallah. Hırçın. Pamuk şekeri. Hadi. Hadi bu da sığsın. Ya. Gir gir gir. Heh. Sığdılar. Zar zor olsa da sığdırdık. Şimdi eşyalar için bir şey bulalım. Arkadaşlar ben kocaman böyle bayramda bana böyle bir kese vermişlerdi. Bütün bence her şeyi onun içine koyacağım minişlerle beraber. Onu karar verdim. Şimdi minişleri o yüzden çıkaralım. Zaten yırtılacak gibi olmuştu bu da. Artık iki üç miniş götürdüğümde koyarım. Şimdi minişlerimi içine koyalım. Kesemize. Tamam, şimdi de eşyaları. Eşya arabalarını de yemeklerini. Tamam. Arkadaşlar benim büyük bir çantam olmadığı için kocaman bir poşete koyacağım. Büyük vardı şimdi keyif ya. Ondan dolayı. Bu da benim mini kesem oldu. Şimdi başka bir şeyler seçelim. Orada hiç kart işi yapmayacağız mı? Yapacağız tabii. O yüzden hemen kart işi seçelim. Hemen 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 hemen. Odam biraz, ay masam dağınık arkadaşlar. Aha, bunları götüreceğim. Tamam. İyi ki de masamın üstündeymiş. Bunları koyalım. Şuraya arkadaşlar sticker şeyi. Seti. Başka okum. Ay arkadaşlar az kalsın şurada size yüzümü gösteriyordum. Fotoğrafımı çekelim. Görmemişsinizdir inşallah. Şimdi hemen kalem seçelim. Şu kurşun kalemimizi alalım. Bir tane de uçlu kalem seçelim. Şunu bir kalemlik seçeceğiz daha. Hmm. Şunu istedi canım. Tamam, ucu da var. Hı. Ucumuzu alalım.
Hı. Silgi olarak şunu seçeceğim. Arkası da kalem açacak zaten. Şimdi aa, şurada bir tane uçlu kalem gördüm. Ay bu değil. Aha. Bunu da götüreceğim. Bu çok tatlı. Ve şimdi bu kadar yok. Poçak kola kalem. Tamam, şimdi yeter. Şimdi kitap seçelim. Hmm, şimdi okudum, okudum, okudum. Bunu da okudum. Pinokyo'yu okudum. Zerdal. Aha, bunu da okudum. Unicorn'un Günlüğü. E, Gizli Bahçe. Şunu okumadım. Bunu okuyacağım. Şimdi kendi yaptığım şey. Part ikide görüşürüz.